Selam herkese. Bugün size 3 kardeş olarak çocukluğumuzdan kalma çok güzel bir yemek yapacağız. Benden yaşça küçük kız kardeşlerim yanımda. Gördüğünüz gibi Zübeyde ve Jülide. Kaç yaşında bir tahmin edin bakalım. Yaşlarınızı söylemek ister misiniz?
İstemem.
Tahmin etsinler bence.
İstemez misin? Tahmin etsinler. Hadi bakalım yorumlara yazın. Videonun sonunda da söyleyeceğim.
Evet.
Acaba açıklayacağım.
Açıklayacak mısın?
Açıklayabilirsin, izin veriyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet, ne yapıyoruz?
Bu yemeğimizin adı elbasan tava. Elbasan tava benim babaannemden öğrendiğim, çocuklukta yediğim, çok severek yediğim bir yemek.
El basan tava.
Değişik versiyonlarını da yapıyorlar. Beşamel soslu olan da var ama ben her zaman orijinal tarifi daha çok sevdim. Ağır gibi gelse de aslında hiç değil. Son derece sağlıklı ve besleyici olduğunu düşünüyorum. İlker, sen açıkla orayı.
Yani fena değil. Orada bir mısır nişastası var. Mısır nişastasındaki biraz karbonhidrat da olmasa aslında ketojenik bir yemek olabilir ama genel olarak düşük karbonhidratlı, glutensiz, bol proteinli, besleyici bir yemek.
Evet. Evet.
Ben bunu hatırlıyorum İzmir'de. Biz bu arada göçmeniz. Annemiz Selanik, babamız Üsküp tarafından değil mi?
Doğru.
Babaannem yaptığına göre bu biraz daha
Biraz
Babaannem Arnavut.
böyle Arnavut.
Arnavut tarafından.
Ha, Üsküp, Arnavutluk, Arnavut yemeği aslında bu galiba.
Evet.
Arnavut yemeği. Bizim İzmir'de bir tane şey vardı. Kemer altında bir tane babam götürürdü beni rahmetli.
Ev yemekleri mi?
Bir yerde yerdik.
Ha.
Ev yemekleri yapan bir yerde, orada yerdik.
Evet, evet.
Açıkçası ben bayılmazdım çok ama büyüdükçe böyle küçükken çok sevmezdim ama bazı şeyler öyle olur ya. Mesela enginardır vesairedir falan.
Evet, evet.
Küçükken çok sevmezsin ama büyüyünce seversin. Büyüdükçe de sevmeye başladım. Değişik bir yemek. Tabii ben yapmayı çok bilmiyorum. Hiç yapmadım. Nasıl yapacağız?
En yaşlınız ben olduğum için en iyi ben biliyorum. Babaannemle daha çok vakit geçirdiğim için. Örneğin şey var, burada taze soğanı biraz zeytinyağıyla kavurup biraz salça koydum, o kadar. Bunu çoğu kimse ilave etmez ama ben öyle gördüğüm için orijinal haliyle yapmak istiyorum.
Ama çok lezzet veriyor.
Mesela bunu böyle kavurdum. Bunu yapacağımız toprak kabın altına
Ne yaptı? Şimdi sen salçayla taze soğanı kavurdun.
az salça, bol taze soğan, biraz zeytinyağı.
Ve zeytinyağı.
Az ne kadar az?
Bir şu kaşığın ucuyla falan gibi düşünebiliriz.
Ucuyla.
Hafif bir renk, sarımsak yok.
Sarımsak var mı? Yok.
Hafif bir renk versin. Hatta bu sosun üzerine döktüğümüz zaman aralardan böyle çıkıp yukarıya küçük küçük renkler de verecek. Üzerine mesela şey atar kimisi, toz kırmızı biber. Bu tarifte ona gerek kalmıyor. Şöyle güzelce yaydım.
Sen hiç yaptın mı bu yemeği?
Ben hiç yapmadım ama babaannem yaptığında çok severek yiyordum.
Ve çok beğendiğim bir lezzet. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Çok yakın bir dönemde Arnavutluğa gittim. Ve gittiğim her yerde elbasan tava olarak aradım. Maalesef değerini kaybetmiş bir yemek. Hiçbir yerde bulamadım. Hele babaannemin lezzetini bir yerde buldum yedim ama babaannemin lezzetini bulamadım.
Elbasan tava ilginç.
O yüzden Zübeyde'nin yaptığı tarifi mutlaka denesinler. Çok orijinal ve besleyici, doyurucu, özellikle iftarda.
Evet, ben bu eti alırken kasaba söyledim, ben yemek yapacağım. Abi ne yemek yapacaksın dedi.
Hı. Evet, söyledim. Bildi mi?
Elbasan tava dedim, yok hayatta duymadım dedi.
Bilmez, bilmez.
Bilmiyor.
En güzel aslında kuzu kolla yapılıyor bu yemek. Kemikli olursa kemiğin de lezzeti geçiyor ama sen rahat servis için evet.
Ya o kemikli güzel bulamadım.
Evet, o da olur, o da olur.
Eti ben de biliyorum kemikli olur diye.
Ama kuzu eti mutlaka, mutlaka kuzu eti olacak.
Bu kuzu kol. Evet, kuzu kol biraz yağlı kısımları.
Aynen öyle.
Bu şekilde önce ne yaptık? Bunu siz tabii gelmemiştiniz.
Karamelize ettin.
Önceden pişirmek gerekiyor. Çünkü kuzu etinin, kuzu kolun pişmesi böyle bir 2 saat ideal oluyor genelde. Ben bunu döküm tencerede önce bir mühürledim. Ondan sonra üzerine biraz su koydum. Yaklaşık bir 2 saat pişti ama suyu da sen bana fırça çekeceksin şimdi.
Heh, bir dakika. Çekeceğim tabii. Bu suyun rengine bakar mısınız yani? Böyle bir et suyu rengi olabilir mi? Niye kahverengi?
Yani ben her eti haşladığımda bir elma sirkesi koyuyorum içine. Elma sirkesi bence koyulttu onun rengi. Niye elma sirkesi koyuyorum? Elma sirkesi aklınızda olsun, her etin marinasyonunda ya da pişerken koyduğunuz zaman inanılmaz yumuşatıyor. Özellikle mesela hindi göğsünde falan çok kullanıyorum. Bir de şimdi tabii bu suyun içerisinde kolajen var. Eğer elma sirkesiyle pişirirseniz etin içerisindeki kolajen daha çok geçiyor suya. Ama siyah oldu, bakalım nasıl olacak.
O zaman kremamız biraz kahverengi olacak.
Bir de mührünü de
Kahverengi olacak.
Belki daha da güzel olur, bilemeyiz.
Hadi bakalım.
Dediğim gibi etimizi ve suyumuzu ayırdık. Taze soğanımızın üzerine etlerimizi yerleştiriyoruz.
döşüyoruz.
Hatta şöyle hemen birden koyayım. Dağıtıyoruz. Böyle arada boşluklar bırakalım ki kremalarımız oraya da gitsin.
Burada 850 gram falan et vardı.
Evet.
Biraz sanki az mı geldi yoksa iyi mi ya?
Şimdi de üzerine sosunu hazırlayacağız.
İyidir ya porsiyon. Evet, bunu öne alalım. Şimdi oda sıcaklığında beklettiğimiz yarım kilo süzme yoğurdumuz var. Sosumuz için öncelikle onu büyük kabımıza alıyoruz.
Normal yoğurt olmaz. Sulandırıyor değil mi?
Olmaz, hayır asla.
Bak süzme.
Süzme yoğurt.
4 tane yumurta sarımız var. Sen başlayabilirsin.
Sadece sarı.
Gördüğünüz gibi karıştırıcımız da kocaman anca ama.
Evet.
Evet, çünkü burası Habit mutfağı olduğu için küçük karıştırıcı çırpıcı yokmuş.
Şöyle iki elle yapmak gerekiyor.
Endüstriyel mutfak malzemesi kullanıyoruz.
Ama bu büyük karıştırıcıyla çok daha pratik oluyor. Bu dipnotu da verelim.
Tuz koyuyor musunuz?
Tuz koyacağım ama onu en son verelim dedim.
Eser.
Bu arada fırını da 200 dereceye ısıttık.
Ayarladık.
Şu an ısınıyor.
Pişirirken 180'e düşürebiliriz onu.
Fırından fırına çok değişiyor bu arada.
Evet.
Gerçekten.
Şimdi nişastamızı ilave ediyorum.
Bazı fırınlar, evet.
Yaklaşık 3-4 kaşık alır. Tabii et suyumuzu da ilave edeceğiz. Akışkan bir krema olacak bu. Asla sert ve koyu, koyu kıvamlı olmayacak. Ona işte beraber ayarlayacağız. Ona ölçü vermek biraz zor. Göz kararı olmalı.
Biraz bağlayıcı olarak kullanıyoruz sanıyorum.
Evet. İkinci kaşığımızı attık.
Normalde mısır nişastası değil aslında un kullanılıyor.
Un, ben yarı yarıya kullanıyorum. Un ve mısır nişastasını karıştırıyorum. Nişasta koydukça bu tip terbiyelerde kesilme riski azalır. O yüzden terbiyeli çorbalar veya yemekler yaparken mutlaka biraz da nişasta koymalarını tavsiye ederim.
Çok güzel bir krema
Evet.
Evet.
kıvamında oldu.
Şimdi yavaş yavaş artık nişastasını yediyse et suyunu yavaş yavaş veriyorum.
Babaannem başka ne yemek yapardı? Ben babaannemi görmedim hiç. Biraz geç doydum.
Kaymakçina.
Aa, evet.
Kaymakçinası muhteşemdi babaannemin.
Parmak. O da bol yumurtayla.
Evet.
Kaymakçı ne aslında krem karamel değil mi?
Evet ama tam krem karamel gibi de olmuyor.
Böyle tepside olurdu o.
Evet.
Bir tepsi yersin onu.
Daha sert böyle bir kıvamda oluyor. Ben hatırlıyorum, çocuktum. 15 tane falan gider yumurtayı kümesten alırdık. Çünkü kaymakçının tek özelliği taze yumurta.
Hmm.
Eğer taze yumurta yoksa yapma kaymakçınayı.
Kokuyor muydu o zaman?
Yani kabarmıyor ya da kokuyor, çok emin
Tamam. Hmm.
Bir de Arnavut böreği yapardı.
değilim.
Onu da 40 kat falan yapardı. Ortaya ıspanak döşerdi. Ispanağı da çiğden koyardı. Büyük bir tepsiye yapardı ve ben onu fırına götürürdüm.
Sen tek başına nasıl götüreceksin? Kaç çocuk götürürdük kocaman tepsiyi?
Götürürdüm.
<laughs>
Oh.
Yok yok götürüyordum. Daha büyümüştüm herhalde o zaman.
Ha, herhalde. Ama ondan sonra nasıl yerdik onu hatırlıyor musun?
Onu hatırlıyorum.
Kocaman tepsi sofranın ortasına gelir. Ortadan açılır. Bir kilo yoğurt üstüne boca edilir. Kopartılır ve
Ha,
Tabii
yoğurtla yenir o.
evet.
hepimiz kopara kopara yoğurda bana bana yerdik.
Evet. Bu arada Jülide ablam aynı zamanda pilates eğitmeni. Kendisi güzel sporcudur. Bodrum'da yaşıyor. Biz ailecek aslında yemeğe meraklıyız.
Bakalım bir.
Benim yani ablamlar güzel yemek yapar, çok güzel yemek yaparlar ama annem de babam da yapardı aslında yemek. Yani ben hatırlıyorum.
Babam daha çok kızartma yapardı.
Babamın da kızartma yapardı, evet.
Çok severdi rahmetli.
Severdi. Her şeyi böyle çok çok pişirirdi.
Havucu bile kızartırdı.
Bence
Evet, domatesi kızartırdı.
oldu bu bence.
Evet.
Akışkan bir kıvamı var.
Nefis bir krema görüntüsünde.
Bir tık daha su koyayım ben yine de. Allah'tan rengi çok koyulaşmadı İlker.
Yani ben et suyu bu renk olur aslında ama.
Bir tık daha açık olur canım.
Ya karamelize olmuş işte. Biraz da mühürlerken bence o renk değişti.
Evet doğru.
Evet. Bu şerefi sana veriyorum.
Tuz koydun mu?
Aa, tuz koyalım birazcık.
Tuzu unuttuk evet.
Evet.
Şunun üstüne İlker'cim.
Buyurun.
Bunun üstüne böyle döküyoruz.
Sen bunu kaldır, ben yaklaştırayım sana.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Şöyle dolaştıra dolaştıra her tarafına gelecek şekilde, üstünü kapatacak şekilde.
Harika bir renk oldu bence, altın sarısı.
Şöyle çok kamerayı da kapatmadan.
Var mı?
Şunu, evet, şöyle bir şeyle yap.
Destek ister misin?
Onu kaşık vereyim mi? Burada temiz kaşık yok yalnız. Belki şununla biraz daha sıyırmamız gerekir mi İlker'cim?
Heh.
Evet. Bir damlasını bile ziyan etmeyelim. Evet, yeterli bence.
Şöyle bir etlerin gelmeyen kısımlarına ben birazcık şey yapacağım.
Etleri biraz batır. Heh.
Evet.
Gömelim.
Zaten bunun etinden çok kreması lezzetli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi soğanlar da ve renkler de ufak ufak üstüne çıktı.
Peynir meynir bir şey yok.
Pişince daha da çıkacak.
Böyle etler çıkıyor normalde değil mi böyle?
Tabii bu şey, soğanlar da çıktı bak. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 180 derece fırına gönderiyoruz. Süre yine çok belli değil. Kestiremiyoruz çünkü fırına göre değiştiği için. Üzeri kızarana kadar. Zaten fırından çıkardığımızda göreceksiniz. Bekliyoruz. Evet, yemeğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üzeri gayet güzel kızardı. Hafif ılındı. Şimdi yeme zamanı. Vereyim mi?
Vallahi ben fırını açınca direkt böyle o kemer altı kokusu geldi resmen yani.
O zaman lezzetinden de buyur.
Bakalım. Evet, şimdi bu şey
Sarıldı.
Buyur.
bakalım.
Çatal da veriyorum.
Oo. Eti de kim pişirmişse o kadar güzel pişirmiş ki.
Sıcaktır, dikkat et ha. Evet, sirkeli tadı var değil mi? Ha bu arada sirke kokusu geliyor mu piştikten sonra?
Vallahi. Yok, hiç gelmiyor.
O zaman mükemmel bir tüyo verdik. Bundan sonra ben de sirkeyle pişireceğim bakayım.
Yumuşacık.
Of.
Efsane. Gerçekten babaannemin yaptığı elbasan
Evet.
Gerçekten güzel yani biz yaptık diye
olmuş
Yani kıvam bakın böyle olacak.
demiyorum ama.
ve çok sağlıklı.
Sulu ya da şey de değil. Evet, kıvam önemli. Kıvam.
Renk de güzel olmuş bence.
Evet, kıvam bu. Bence de gayet güzel. Eline sağlık İlker'cim sirkeli et için.
Senin de eline sağlık. Hepimizin eline sağlık. Evet, umarım beğenmişsinizdir bu tarifi ve bence bir deneyin. Bakın.
Evet.
Bizi çocukluğumuza götürdü, babaannemize götürdü. Biz çok seviyoruz bunu. Siz de deneyin ve yorumlara yazın. Bakalım beğenecek misiniz?
Harika.